Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Acer Aspire marka laptopumuza nasıl format atacağımızı anlatacağım. Bu laptopumuza Windows on işletim sistemi yükleyeceğiz. Tabi bu işlemleri yapmadan önce yedeklerinizi almayı unutmayın. İlk olarak ihtiyacımız olan şey en az sekiz gigabayt büyüklüğünde içi boş bir U S B bellek. Bu U S B belleğe herhangi bir bilgisayardan Windows on işletim sistemini yükleyeceğiz. Ve işletim sistemini yükledikten sonra bu laptopumuzun başına geçip bunu arkadaşlar Windows on işletim sistemini yükleyerek hazır hale getireceğiz. İşlemlerimiz aslında bu kadar basit. Şimdi boş bir bilgisayara geçiş yapalım ve bu U S B belleğimize Windows on işletim sistemini yükleyelim. Tabi siz isterseniz Windows on bir işletim sistemini de yükleyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış.
Evet, boş bir bilgisayara geçiş yaptık. Şimdi hemen kontrol edelim. Bakın U S B belleğimi taktım. U S B belleğim burada yer alıyor. İçinin boş olmasına ve en az sekiz gigabayt büyüklüğünde olmasına dikkat edelim. Bilgisayarımıza U S B belleğimizi taktıktan sonra yapmamız gereken Rufus ve Windows on işletim sistemini bilgisayarımıza indirmek. Rufus adlı paket program yardımıyla Windows on I S O dosyasını U S B belleğimize yazdırmış olacağız. Bunların bağlantılarını hemen videonun altındaki açıklama ve yorum kısmına bırakacağım. İlk olarak Windows onu indirmek için arkadaşlar bu sayfaya geliyoruz. Buradan aracı şimdi indirin kısmına tıklıyoruz. Küçük bir paket program bilgisayarımıza indirilmiş olacak. Bakın şu şekilde. Eğer buradan göremediyseniz herhangi bir klasörü açın. Sol taraftan indirmeler veya karşıdan yüklemeler kısmına giderek Media Creation Tool'u arkadaşlar çift tıklayarak çalıştırın. Çalıştırdıktan kısa bir süre sonra karşımıza şu şekilde bir pencere gelecek. Bu aşamada biraz beklemeniz gerekebilir. Lisans koşulları penceresinde kabul et diyerek devam ediyoruz. Ne yapmak istiyorsunuz sorusuna başka bir bilgisayar için yükleme medyası oluştur kısmını seçip sonraki, yani ileri diyoruz. Burada arkadaşlar bakın şu seçeneği kaldıralım. Dil Türkçe olacak, sürüm Windows olacak, on olacak ve mimari altmış dört olacak şekilde ileri diyoruz. Buradan I S O dosyasını seçip ileri diyoruz. Ardından masa üstünü seçiyoruz. Bakın hemen sol taraftan masa üstünü seçtikten sonra kaydet diyoruz. Kaydet dediğimizde Windows on I S O dosyası bilgisayarımıza arkadaşlar indirilmeye başlanacak. Bu işlem tahmin olarak yirmi otuz dakika sürebileceğini unutmayın. Ben daha önce indirdiğim için bu işlemi bir kez daha tekrar etmeyeceğim. Hemen şu pencereden çıkalım. Windows on I S O dosyasını indirmiştim. Şimdi Rufus'u indirmek için ise arkadaşlar hemen videonun altındaki açıklama bölüm kısmına bıraktım. Diğer bağlantıya gidelim ve buradan hemen şunu bakın. Şunu tıklayarak Rufus adlı paket programı bilgisayarınıza indirin. Oldukça küçük boyutlu bir paket program. Bunun yardımıyla Windows on I S O dosyasını U S B belleğe yazdırmış olacağız. Rufus adlı paket programı çift tıklayarak çalıştırıyorum. Çalıştırdığımızda karşımıza şu şekilde bir pencere gelecek. Buradan U S B belleğinizi seçin. Ardından seç kısmından indirmiş olduğunuz Windows on I S O dosyasını göstereceğiz. Seç kısmını tıklıyorum. Masa üstüne geliyorum. İndirmiş olduğum Windows on I S O dosyası burada yer alıyor. Çift tıklayarak seçili hale getiriyorum. Bakın burada disk bölüm düzeni G P T M B R olayı var. Eğer yeni bir disk aldıysanız arkadaşlar G P T'yi seçin. Eğer eski bilgisayarınıza format atacaksınız, herhangi bir değişiklik yapmadıysanız M B R'yi seçin.
Aksi takdirde format aşamasında Windows bu diske yüklenemez G P T M B R hatası alırsınız. Eğer yine böyle bir hata aldıysanız videonun altına bağlantısını bırakacağım. E, hızlı bir şekilde bunu izleyerek, e, çözüm bulabilirsiniz. Ben G P T'yi seçtikten sonra başlat diyorum. Gelen uyarıya OK diyorum. Son olarak U S B bellek içerisindeki tüm verilerin silineceğine dair bir uyarı geldi. Tamam diyerek işlemi başlatıyorum. Bu işlem tahmini olarak on on beş dakika sürebileceğini hatırlatalım. Ve Rufus yardımıyla Windows on I S O dosyasını U S B belleğimize yazdırma işlemi tamamlandı. Hemen buradaki durum kısmındaki hazır ibaresinden anlayabiliyoruz. Artık bu U S B bellekle bilgisayarımızın başına geçip format atabiliriz.
Ve laptopumuzun başına geçtik. U S B belleğimiz hazır. Artık bu U S B bellekle dilediğiniz bilgisayara veya laptopa format atabilirsiniz. İlk olarak yapmamız gereken bu U S B belleği bilgisayarımıza arkadaşlar takıyoruz. Herhangi bir U S B noktasına takıyoruz. Taktıktan sonra bilgisayarımızı yeniden başlatacağız. Yeniden başlatma işlemi esnasında hızlı boot seçeneği ile U S B belleği bilgisayarın ilk sırada görmesini sağlayacağız. Aslında BIOS'tan da yapabilirsiniz. Ancak hızlı boot seçeneği en doğru olan yöntem. Yalnız her bilgisayar için atanmış olan bir hızlı boot tuşu bulun. Yani bilgisayarınızı yeniden başlattığınızda üst üste o tuşa bastığınız zaman hızlı boot ekranı gelmiş oluyor ve bu ekrandan U S B belleğimizi seçeceğiz. Dediğim gibi her bilgisayarda farklı bir tuş bulunuyor. Ee, Acer marka laptoplarda F on iki, tabi bazı laptoplarda F on bir olabiliyor. E S C, F bir, F iki veya Del tuşu şeklinde olabiliyor. Bu tuşa üst üste bastığınız, bastığınız zaman, e, hızlı boot ekranı geliyor ve buradan U S B belleğinizi seçerek yükleme işlemi yapıyorsunuz. İşlem bu kadar basit. Şimdi bilgisayarımızı kapatıyoruz. Bilgisayarımızı kapattıktan sonra tekrar başlatıyoruz. Tekrar başlatma işleminden sonra üst üste bakın F on iki tuşuna basacağım. Ve karşımıza şu şekilde bir ekran geldi. Hemen şöyle göstereyim. Bakın doğrudan U S B belleğim seçili hale geldi. Hemen şuradan U S B belleğimi göstereyim. Buradan da U S B belleğim burada. Eğer seçili olmasaydı hemen yön tuşlarını kullanarak buradan, e, U S B belleğimi seçili hale getirecektim. Seçili hale getirdikten sonra Enter tuşuna basıyorum ve böylece yükleme işlemine geçiş yapacak. U S B bellekten ön yükleme işlemini gerçekleştirdik. Karşımıza Windows kurulum ekranı geldi. Burada herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Zaten hepsi Türkçe olarak seçili, otomatik olarak geliyor. Burada arkadaşlar ileri diyerek devam ediyoruz. Şimdi yükle diyoruz. Eğer, e, bir lisansınız varsa, yani orijinal bir lisansınız varsa lisans işlemini otomatik olarak yapacağını belirtelim. Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok.
Şimdi tekrar bu aşamada biraz bekliyoruz. Burada lisans koşullarını kabul ediyorum penceresi geldi. Bu pencereyi hemen şurada seçili hale getiriyorum. Ardından ileri diyorum. Buradan Windows'u yükle, yalnızca Windows'u yükle gelişmişi seçiyorum. Yani alttakini seçiyorum. Ben şimdi burada yapacağım işlem zaten arkadaşlar tüm her şeyi silip format atmak. Bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Tabii bundan önce tüm verilerinizi yedekleyin. Artık bu aşamadan sonra, yani bu pencereyi geçtikten sonra geri dönüş yok. O yüzden eğer verileriniz varsa, önemli bilgileriniz vesaire bilgisayarınızda varsa arkadaşlar bunları yedeklemeyi unutmayın. Ben zaten S S D yükseltmesi yapmıştım. Yani şurada bakın, bilgisayarın hard diski burada yer alıyor. Normal yedeklerim burada yer aldığı için ekstra bir şey yapmama gerek yok. Ama siz normal düz format atıyorsanız verilerinizi yedekleyin. Yedekleme işleminden sonra arkadaşlar bunu silin. Yani sürücüler seçili haldeyken sil kısmını tıklayın. Tamam diyerek buradaki tüm sürücüleri tek tek silin ve tek bir sürücü haline getirin. Tek bir sürücü haline getirdikten sonra bu seçiliyken ileri diyerek arkadaşlar Windows on işletim sistemini bilgisayarımıza yükleyelim. Buradaki işlem tahmin olarak on beş yirmi dakika sürecektir. Bunu belirtelim. Ve format atma işlemimiz tamamlandı. Şimdi küçük bir ayar işlemimiz bulunuyor. Bölgeyle başlayalım. Bu doğru mu sorusuna Türkiye seçiliyken evet diyerek devam ediyoruz. Bu doğru klavye düzeni mi? Türkçe Q seçiliyken evet diyerek devam ediyoruz. İkinci bir klavye düzeni eklemek istiyor musunuz sorusuna atla diyerek devam ediyoruz. Bu sayfada isterseniz bir Wi-Fi ağına bağlanabilirsiniz. Ben hızlı olması açısından internet bağlantım yok diyerek devam edeceğim. Daha sonra bağlantımı gerçekleştireceğim. Bu sayfada arkadaşlar sınırlı kuruluma devam et seçeneğinden devam ediyoruz. Bu bilgisayarı kim kullanacak sorusuna arkadaşlar bir bilgisayar adı veriyorsunuz. Örneğin ben Sinan şeklinde isim yazıyorum ve sonraki diyerek devam ediyorum. Oturum açma şifresi oluşturmak istiyorsanız bu sayfada oluşturabilirsiniz. Ben bilgisayar açıldığında herhangi bir şifre olmasını istemiyorum. O yüzden burayı boş bırakıp sonraki diyorum. Cihazın için gizlilik ayarlarını seçin kısmında kabul et diyerek devam ediyoruz. Bu ekran geldiğinde bir süre bekleyeceksiniz. Yaklaşık olarak bir iki dakika bekliyorsunuz ve bilgisayarınız hazır hale gelmiş oluyor.
Ve bilgisayarımız hazır hale geldi. Format atma işlemimiz tamamlandı. Bu aşamadan sonra bilgisayarınıza temel programları yükleyerek arkadaşlar bilgisayarınızı, laptopunuzu kullanmaya başlayabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur ve faydalı olduysa beğenmeyi, destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.